Türkiye'deki herhangi bir evinde büyüyüp e, kaçan veyahut da terk edilen bir çocuğun durumu değil benimkisi. Başka bir dünyadan başka bir dünyada bırakılmış ve burada nasıl yaşanılır hiçbir şekilde bilmemiş bir çocuktan bahsediyoruz. İmkansızlıklar içerisinde imkanın nasıl yaratılır, nasıl oluşturulur bunu öğretti. Önceden de anlattığım gibi varlık içinde yokluklarda geçmiş, İstanbul sokaklarında başıboş ve rotasız geçmiş bir çocuk olarak yaşadığım bütün travmalara rağmen atlattıktan sonra on yedi yaşımdan itibaren hiçbir kötü alışkanlığı olmayan bir insanım. Terk etmişim. O vakte kadar sırf amacım kendime zarar vermekti. İşte içeyim, sigara içeyim, şunu yapayım, bunu yapayım gibi. Çünkü isyankarlık, boşluk, tamamen cehalet dönemimin en derin halini yaşamışım kendimce. Fakat bir gün dedim ki on yedi yaşıma vardım da ya dedim ben kimim ya? Nereye gideceğim ben? Amacım ne? Ne için yaşıyorum? Hani bir şey lazım bana. Bana bir hedef, bir amaç lazım. E tabii ki müzik benim hayatımı kurtaran oldu. Bana rota oldu. Sesi bozar, bırakacağım. Hiçbir işe yaramıyor. Bırakacağım. Eğer içmiyorsam başka şeyler de içmeyeceğim. Böyle travmalar yaşayan gençliğin, gençlerin, çocukların bu ve benzeri kötü alışkanlıkları ve boşlukları terk edebilmesi çok zor. Bununla alakalı elbette destek, desteğe ciddi anlamda bilirkişi desteğine ihtiyaç var.
Bayhan, bu noktada beraber de söyleyelim. Tabii ki bağımlılık üzerine çalışan, özellikle çocukların, gençlerin içine düştüğü bu tuzakta çalışan evet. çok kıymetli uzmanların yanında bugün merkezler e, bu bağımlılıktan kurtulmuş insanları da bir rehber olarak e, onlarla çalışıyorlar. E, Yücel buradaydı. E, çok sevdiğimiz bir konuğumuz oldu. on yedi yıllık uyuşturucu bağımlılığından sonra bugün başka insanlara da e, gerçekten güzel destekler veriyor Bayder'de. Ama biz e, orada şeyi hep söylüyoruz ya, sen yaşamış bir çocuksun bunu. İyi duyalım bu arada. Sokakta yaşadığı o işte dört yıllık, belki dört beş yıllık süreç içerisinde Bayhan ben bunların hepsini yaşadım ama on yedi yaşımdan beri bunların hiçbiri hayatımda yok diyor. Ve e, burayı bitirmiş biri olarak da konuşabiliyor ama bizim de bugün çocuklarımız bunu yaşıyorsa, çocuklar acılarını hafifletmek için e, ya da hayattaki boşlukları doldurmak için, haz almak için buna başlayıp e, yaşam zannettikleri şeyde ölüm döngüsüne girmeye başlıyorlar.
Ee, evet, bunun zorlu bir mücadelesi oluyor bırakmakta ama diğer taraftan da gerçekten doğru yerlere yönlendirdiğimizde e, işte Amatem orada, Yeşilay orada, Batem var diğer taraftan, e, Bayder var. E, birçok e, devlet ya da özel kurumuyla beraber de burada bir yol var. Aileler de çocuklar da e, özellikle bağımlılığı diğer yaşayan insanlarla bir araya gelerek dayanışmayla burada süreçler var, tekrar söyleyelim. Belki senin için de eğer istiyorsan ilk ve son kez bir açıklama olarak da soracağım. Özellikle o dönemde e, yıllar sonra Popstar yarışmasına katıldığında da gündem olan, bu olay senin yetişkinliğe geçişinden önce olan bir olay. Ee, ve birinin ölümüyle sonuçlanıyor. Senin de karıştığın ee, ve işte bu cinayetin faili olarak e, yaşadığın ve cezaevinde de daha sonrasında cezanı da çektiğin bir süreç var orada. Belki ilk ve son kez kendi dünyandan da bir anlatır mısın bu olay ne ee, ve bu olayda ne oldu?
Çocukken İstanbul'da sokaklarda kaldığımdan dolayı hiçbir zaman üstüm boş gezmezdim. on sekiz yaşıma vardığımda karıştığım bir kavga sırasında bir yaralama oldu ve ölüme sebebiyet verdim. Fakat kurtarmaya çalıştım. Kurtaramadım. Polis çağırdım. Başında bekledim. Polisle beraber hastaneye götürdük. Fakat kurtaramadım. İstemeden olan bir olaydı. Hayatım boyunca istemeden gerçekleşen bu olayın pişmanlığını yaşıyorum. Ama bu konuda yapabilecek bir şeyim yok çünkü artık olan oldu. Böyle yani ben kendi cezamı da çektim hukuki çerçevede.
Bayhan bu ülkede yargı mekanizmasıyla belli süreçlerden geçerek cezasına ve suçuna karar verilmiş halde yargılandı. Bunca yıl sonra bizim kendi hayatlarımızda onu yargılayabileceğimiz bir alan yok. Olduğu gibi anlattı. Kendi sürecini de anlattı. Ama biz özellikle hayat içerisinde ihmal, istismar edildiği için, şiddet gördüğü için, dezavantajlı büyüdüğü için suça eğilimli olan çocukları en baştan rehabilite edebilmek için de çabalamalıyız. Çünkü aslında hiçbir çocuk karanlığın içinde var olmak istemez. Her çocuğun aydınlıkta bir varoluşu vardır. Biz tüm bunların bilincinde olmalıyız. Ve tabii ki şunu da birlikte söylemeliyiz.
Asıl olan hayattır. Asıl olan ölüm, öldürmek gibi cümleler, başlıklar ya da ölüm enerjisiyle kurulmuş, atılmış manşetler değil, yaşamak, yaşatmak üzerine kuracağımız cümlelerdir.